Merhabalar sayın izleyiciler ve dinleyiciler. Bugün sizlere Bauhaus'un yeni çıkan Bahçe Dünyası kataloğunu inceliyoruz. Kapakta ilk olarak bir oturma grubu var, bahçe oturma grubu. Burada 2 adet tekli koltuk, 1 adet ikili koltuk, 1 adet camlı sehpa. Rattandan yapılmış bu oturma grubunun fiyatı minder dahil 2990 TL. Ayrıca mevsimlik fideler de 0,85 lira adedi olarak satışa sunulmuş. Kataloğun ikinci sayfasında yine rattan mobilyalar var. Yine rattan köşe oturma grubu iki parçalı, bir adet köşe koltuk takım var. 2 adet pufu var. Bir adet de camlı masası var. 150 santimlik bir masa bu masa. Bu oturma grubunun fiyatı 6490 lira. Minderler yine dahil bu fiyata. Bir diğer oturma grubu rattan yemek grubu diye geçiyor. Bir adet cam masası ve çevresinde 6 adet koltuğu var. Masa 180 santim ölçüsünde. Bunun da fiyatı 5990 lira. Bir başka rattan oturma grubu bir adet ikili, 2 adet tekli koltuk, bir adet camlı sehpa. Fiyatı da 3990 lira. Üçüncü sayfaya geçtiğimizde yine bir rattan oturma grubu. Bu sefer sırtlık ve yan kısımları örgü gibi. Bu oturma grubunun bir adet ikili koltuğu, 2 adet tekli koltuğu, bir adet sandıklı bir sehpası var. Bunun fiyatı 1990 lira. Yine bir rattan yemek grubu var. 4 adet tekli koltuk, bir adet camlı masadan oluşuyor. Yine örgü gibi deseni. 2490 lira bunun da fiyatı. Bu sefer değişik bir ürün var. Rattan sallanan koltuk grubu. 2 tane sallanan koltuk grubu, bir adet cam sehpa 1790 lira. Minderler dahil yine. Dördüncü sayfamızda yine rattan mobilyalar var. Bir adet ikili koltuk, 2 adet tekli koltuk, bir adet ahşap sehpadan oluşan minderler dahil fiyatı 3490 lira. Bir başka rattan oturma grubu biraz daha hafif ve pratik görünümlü. 2 adet tekli koltuğu var, bir adet ikili koltuğu var, bir tane camlı sehpası var. Minderler dahil bunun da fiyatı 1490 lira. Klasik rattan diyeceğimiz bir yemek grubu var. Burada da bir adet 160'lık camlı masa, 4 tane koltuğuyla beraber fiyatı 1990 lira. 5. sayfada biraz daha rahat bir oturma grubu var. Yine rattan, köşe rattan oturma grubu diye geçiyor. Bir adet ikili, bir adet uzanan koltuğuyla beraber 2 adet de sehpası var. Sehpalar 45 santim yüksekliğinde, 60 santim çapında ve 45 santim çapında, 38 santim yüksekliği. Bu grubun da fiyatı 3790 lira. Bir başka rattan oturma grubu. Bunda da 2 adet tekli koltuk, 1 adet ikili koltuk, 1 adet cam sehpa. 100'e 60 boyutlarında cam sehpa. Fiyatı 3590 lira.
Tüm bu söylediğim fiyatlara yine minderler dahil. Bir başka rattan oturma grubu Bauhaus'ta içinde ikili koltuk, 2 adet puf, bir orta sehpa, natural antrasit kahve renklerinde. Bu grubun da fiyatı 2490 lira. 6. sayfamızda ahşap bir oturma grubu var. Bir adet ikili koltuk, 2 adet tekli koltuk, bir adet ahşap sehpadan oluşan minderler dahil yine bu gruba. Bunun da fiyatı 1990 lira. Bir diğer grup ahşap katlanır koltuklardan oluşuyor. Bu koltukların adedi 329 lira. Ahşap katlanır masanın ise fiyatı 449 lira. Yine bu gruba ek ilave olarak alabileceğiniz katlanır servis masasının fiyatı da 179. Ferforje ayaklı ahşap bankın adet fiyatı 499 lira. Ferforje ahşap masa 125 santimlik 890 lira. Ferforje ahşap sandalyelerinde adet fiyatı 399 lira. Bunlarda minder yok. Bir başka ahşap sehpalı bank var. Sehpası ile birlikte fiyatı 849 lira bu bankın. Bir diğer ahşap bank 3 kişi oturma kapasitesine sahip 790 lira. Yine bahçenizde kullanabileceğiniz ahşap ferforje bank 429 lira adedi. Bir başka katlanabilir ahşap sandalye akasya ağacından üretilmiş. Adet fiyatı 149 lira. Ahşap tekerlekli şezlong, bunun fiyatı 790 lira. Ahşap katlanır bahçe koltuğu 239 lira. Ahşap sehpa katlanabilir 129 lira. Bir başka oturma grubu 2 adet tekli koltuk, 1 adet ikili koltuk, 1 adet sehpadan oluşan cappuccino grafit renklerinde 1590 lira. Bu ürüne minder dahil değil. 8. sayfadaki bir diğer ürün yine bir oturma grubu. 1 adet ikili koltuk, 2 adet tekli koltuk, 1 adet sehpadan oluşan bu oturma grubunun fiyatı 890 lira. Burada da minderler fiyata dahil değil. 9. sayfada plastik mobilyalar var. Rattan desenli plastik mobilyada koltuğun fiyatı koyu kahverengi 139 lira. Rattan masanın fiyatı 690 lira, 90'a 150 ebatlarında masa. Bir başka plastik sandalye fiyatı 54,90 lira. Çeşitli renkleri var. 70'e 100 plastik masanın metal ayaklı fiyatı da 249 lira. Klasik bir beyaz yeşil renkleri olan plastik masa var. 140'a 80 ebatında 249 lira. Beyaz ve yeşil renklerde yine plastik koltuk fiyatı 54,90 lira. Pozisyonu ayarlanabilir şezlongun fiyatı 279 lira. Yine plastik pozisyonlu şezlongun düz beyaz renkli fiyatı 199 lira. Ahşap plastik 40'a 40 sehpa ise 24,90 lira. 10. sayfada metal mobilyalar var. Alüminyum ayarlanabilir koltuk adedi 329 lira. Alüminyum masa 160'a 90 849 lira. Yine alüminyum koltuk, bunda ayarlama yok. Fiyatı 219. Balkonlarınız için düşünebileceğiniz ufak pratik bir balkon seti var. Bir tane 83'e 60, 83'e 60 ölçülerinde masası var. 2 adet sandalyesi var. Fiyatı da 749 lira. Bir başka metal masa ve sandalye seti 86'ya 86 ölçülerinde kare bir masası var. 4 adet sandalye ile beraber fiyatı 799 lira. Ferforje desenli metal bir sandalye var. Fiyatı 199 lira. 70 santim çapında yuvarlak masanın fiyatı 279 lira. Metal bankın fiyatı da 349. Minderler bölümü var 11. sayfada. Fermuarlı bank minderi 139 lira. Fermuarlı monoblok minderler 4.90 lira. Koltuk minderleri yine fermuarlı 45.90 lira. Tekli koltuk minderleri fermuarlı 26.90. Yine fermuarlı 48 santimlik minderler ise 34.90 lira. Bahçelerinizde kullanabileceğiniz çok amaçlı ahşap sandık. Fiyatı 1190 lira. Yine çok amaçlı rattan sandık kahverenginde 749 lira. Burada üçlü şık bir sehpa seti var. 2 adet puf var. 1 adet sehpa var. Fiyatı 499 lira. Yine örgü desenli pufun tek fiyatı 179. 12. sayfamızda şezlonglar var. Metal şezlong ayarlanabilir 169 lira. Alüminyum şezlonglar var. Yatma şeklinde oturabilecek. Bunların fiyatı 179 lira. Yine rattan şezlong var. Fiyatı 849 lira. Metal pozisyonlu koltuk var 229 lira. Tekerlekli rattan şezlongun fiyatı ise 649 lira. Kataloğun 13. sayfasında salıncaklar bölümü yer alıyor. Burada metal bir salıncak var. 2 kişilik bu salıncağın fiyatı 690 lira. Yüksekliği 169 santim. Bir diğer metal salıncak 3 kişilik bu. Fiyatı 1190 lira. Yine metal bir salıncak daha var. Bunun da fiyatı 1090 lira. Bunlara minder dahil. Yine minder dahil yatağa dönüştürülebilir. Yatarlı salıncak dedikleri bir model var. Yeşil ve kahverengiden oluşuyor. 3 kişilik oturma yeri var. Bunun da fiyatı 1990 lira. 14. sayfamızda çocuk gruplarına geçiyoruz. Bahçelerde kullanılabilecek bu çocuk gruplarında Pilsen marka Prenses Şato denen bir ürün var. 990 lira fiyatı var. Sihirli Ev denen başka bir ürün var. Bunun da fiyatı 790 lira. Çocuklar için büyük salıncak adı verilen 160 santim ip uzunluğu olan bir salıncak var. 99 lira. Fil kaydırak ve salıncak seti 990 lira. Çocuk bankı 229 lira. Kaplumbağa kum ve oyun havuzu ise 199 lira. Dino tahterevalli 299 lira. Hendi çit 249 lira. Bauhaus'un bahçe kataloğunda 14. sayfayı bitirdik. Bu katalog 44 sayfa olduğundan 3 video halinde sizlere hazırlıyoruz. Devamı için lütfen ikinci videoyu izleyiniz.